Efendim merhabalar, selamlar. İstinye'deyiz, İstanbul'dayız. Yine başka bir aküyü müşteri adresini değiştirmek için yollardayız. Bu seferki arabamız 2016 Dacia Dokker. Panel van, camlı panel van şu şekilde. Arabanın aküsü 72 amper standart aküdür. Müşteri biliyorsunuz benim hiçbir markayla önermem, reklam anlaşmam, işbirliğim yok. Müşteri Yiğit aküyü istedi. Ben hepsini satıyorum. Yiğit aküyü istedi. Yiğit aküyü getirdim. Garanti belgesini doldurdum. Montajını yaptım. Kontrollerini yaptıktan sonra noktadan ayrılıyoruz. Hizmet veriyoruz. 7 gün çalışıyoruz. Hangi arabaya hangi akü olur bunları paylaşıyoruz. Size yardımcı olması açısından yıllardır yaptığımız gibi bu şekilde videolar atıyoruz bilgilendirici. Fiyat almak istiyorsanız da keremakü.com üzerinden fiyatlarımıza bakabilirsiniz. Eski akü iadeli fiyatlardır. Adrese gelip montaj yapıyoruz. Bilginiz olsun. Hoşçakalın. İyi günlerde kullanın aracınızı.